Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullaha leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el mu'minu lil mu'mini kel bünyâni yeşuddu ba'duhu ba'dan. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Çok kıymetli izleyicilerimiz, bugünkü sohbetimizde sizlere İslam'da kardeşliğin önemi, İslam'ın bir kardeşlik dini olduğu hususunu bahsetmeye çalışacağım. Yüce Mevlamız en güzel şekilde anlamayı, istifade etmeyi bizlere nasibi müyesser eylesin. İnsanoğlu hakikatte bir anadan, bir babadan üreyip türeyip bütün dünya alemine yayılmıştır. Bizleri din bağıyla, İslam'ın bağıyla, iman bağıyla kardeş ilan eden Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Şüphesiz kardeşliğin en güzeli İslam kardeşliğidir. İslam dini hangi dilden, hangi ırktan, mezhepten, yöreden, ülkeden olursa olsun kendisine, Cenab-ı Allah'a inanan bütün insanları kardeş ilan etmiştir. Bizler kardeşlik bağıyla birbirimize bağlanmış ve böyle yaşamayı birbirimize düstur edinmişiz. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da innemel müminûne ihvetun fe aslihu beyne ehaveykum vettekullaha leallekum turhamun buyuruyor. Bütün inananlar kardeştir. Muhakkak ki bütün iman edenler kardeştir. Kardeşlerinizin arasını o halde sulh edin. Onları barıştırın. Aralarındaki dargınlığı, kırgınlığı izale edin, giderin ki Allah'ın rahmetine müstahak olasınız, merhamet olunasınız. O halde bizler Cenab-ı Allah'ın kulları olarak, kardeş olarak güzelce yaşama doğrultusunda kardeşlerimizin arasını sulh etmek, dargınları gidermek, onların arasındaki husumeti kaldırmakla Cenab-ı Allah tarafından sorumlu tutulmuşuz. Bakınız, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde bizlere ne buyuruyor? El müslimu ehul müslim la yazlimuhu ve la yuslim.
Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu terk etmez, kötülük anında, tehlike anında onu yalnız bırakmaz. Men ferrece an müslimin kurbeten ferrecallahu anhu biha kurbeten min kurabin yevmil kıyame. Müslüman diğer bir Müslümanın sıkıntıya düştüğü zaman sıkıntısını giderirse Allah da kıyamet günü onun sıkıntısını giderir. Bakın. Yine Allah'ın Resulü bizlere bütün inananları kardeş ilan edip Müslümanları ve kûnû ibadallahi ihvanen, ey Allah'ın kulları kardeş olunuz ilahi fermanından sonra la yahillu li müslimin en yahcura ehahu fevga thelâsin buyuruyor. Müslüman, Müslüman arasını sulh eder, sıkıntısını giderir. Aynı zamanda Müslüman bütün inananlar kardeştir. Kardeşlerinizin üç günden fazla terk edilme, yalnız bırakılması, onunla küs durmanız size helal değildir. Yani haram kılınmıştır. O halde bizler bir arada yaşayan Müslümanlar olarak birbirimize sarılmamız, bir olmamız, kardeşçe, el ele, kol kola, gönül gönüle bu hayatımızı devam ettirmemiz lazım. Müslüman kardeşlerimiz bir darda, bir sıkıntıda olduğu zaman onun imdadına yetişmemiz gerekmektedir. Sosyal yardımlaşma, dayanışma her bağlamda, her zamanda olduğu gibi bu Ramazan ayında da zirve noktaya ulaşıyor. En üst seviyeyi, bütün insanların kalbinin insanlara yardımla coştuğu zaman dilimi. O halde Resulullah'ın men kâne fî hâceti ehîhi kânallâhu fî hâcetihi hadisi şerifini kendimize her alanda olduğu gibi bir düstur edinelim. Kim bir Müslüman kardeşinin sıkıntısını giderirse, bakınız Allah da onun sıkıntısını giderir buyuruyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler birbirimizin dertliyle dertlenen, hem hal olan, sıkıntısını kendi dimağımızda çeken ve en güzel şekilde Müslümanca yaşamaya gayret gösteren kimseler olarak asr-ı saadette yaşananları kendimize örnek olarak yaşamamız gerekmektedir. Bakınız, inançları, dinleri Davaları için Mekke'den çıkartılıp Medine'ye göç eden kimseler. Bunlara biz ne diyoruz? Muhacir diyoruz. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de muhacir diyor ve onları övüyor. Onlara kucak açan Medineli insanlara ne diyoruz? Ensar diyoruz. Yani onları barındıran, onları yediren, onları içiren kimseler. Evlerini onlara açan, tarlalarını onlara, bağlarını onlara açan kimseler. İşte Ensar ve muhacir kardeşliği. O zaman asr-ı da saadet döneminde olduğu gibi şu anda da ülkemizde bulunduğumuz atmosferde başka ülkelerin zulümden kaçanlar, esaretten kaçanlar bizlerin şu anda neyidir? Değerli kardeşlerim, İslam kardeşliği adına, uhuvvetlik adına kardeşlerimizdir. Din kardeşlerimizdir. Onlar aynı mesafede yanaşıp kucaklaşmalıyız. Onların dertleriyle dertlenip, sıkıntılarıyla hemhal olmalıyız. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Ensardan birileri gelip ya Resulallah, bu Mekke'den Medine'ye gelen Müslüman kardeşlerimize evlerimizin bir kısmını vermek, tarlalarımızın bir kısmını vermek, onlarla paylaşmak istiyoruz dediler. Evlerini açtılar, parklarını açtılar, tarlalarını açtılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara şu cevabı verdi. Evet, onlara da istifade ettirin ama hurma bahçelerinde vermek istediği hurmaların tamamen değil de ne yaptı? Orada çalışsınlar, orayı temizlesinler, bunun karşısında oraya ortak olsunlar dedi. Gayretlerinin sonucunda. İşte bu asr-ı saadet döneminde bunlar bizler için çok büyük örnek. Bizler Müslüman kardeşimiz aç açık olduğu halde bizler tok olarak sabahlayamayız. Kim Müslüman kardeşi, eşi, dostu, komşusu aç olduğu halde kendisi tok sabahlarsa bizden değildir buyuran peygamberin ümmetiyiz kıymetli kardeşlerim bizler. O halde komşumuz açken biz tok olamayız. Komşumuz soğuk evde tir tir titrer, titrerken biz sımsıcak kaloriferli evde, doğalgazlı evlerde gel keyfim gel, ne mutlu bize diyemeyiz. Çünkü o orada bizim bir parçamız bulunuyor. Bir kardeşimiz orada duruyor. O halde bu özveriyle, bu bakış açısıyla kardeşliğimizi nasıl zirve noktaya taşırız? Nasıl daima canlı tutarız? Kardeşliği en had safhada o aşkı, şevki birbirimize hissettiririz. Tabii ki bunu yine bizler, dinimiz bizlere öğretiyor. Bir defa bir arada yaşadığımız arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza, Müslüman kardeşlerimize, bütün insanlığa saygıyla, sevgiyle bakacağız.
Onlara daima rahmet nazarıyla bakacağız. Men la yerham la yurham. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyuruyor dinimiz. O dinin esası bizler için. Bu hayati ilkeler, ahlaki ilkeler, insani ilkeler bizler için kıymetli kardeşlerim. Merhamet nazarıyla bakacağız. Onlara asla tepeden hor hakir bakmayacağız. Kendimizle ve Müslüman kardeşlerimizle barış içinde, esenlik içinde, güven içinde olacağız. Asla onları dışlamayacağız. Resulullah'ın ifade buyurduğu gibi La tebâgazû, onlara buğz etmeyin. Müslüman kardeşlerinize buğz etmeyin buyuruyor Allah'ın Resulü. Ve la tehasedû, onlara haset etmeyin. Onları kıskanmayın, hasetleşmeyin. Haset nasıl ateş samanı yakarsa salih amelleri de yok eder, götürür aziz kardeşlerim. Onun için hasetleşmeyin. Ve la tedâberû, Müslüman kardeşlerinize arka çevirmeyin. Sırt çevirmeyin. Onlara dargın, kırgın olmayın. Ve kûnû ibâdallâhi ihvânen. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Kardeş olun. Birbirinizle küs olmayın. Üç günden fazla kırgın olmayın buyuruyor bizlere Allah'ın Resulü. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın Resulü'nün bizlere öğretileri, hayat nizamı çok çok önemli. Kardeşliğimizin önündeki evet perçinlemeler, geliştirmeler olduğu gibi engeller de vardır. Mesela Kur'an-ı Azimüşşan'da Yüce Mevlamız bir ayeti kerimede bizlere Ya eyyühellezîne âmenü ctenibu kesîran minezzan. Kardeşliğin önündeki en güzel olgulardan birisi hüsnü zan, engellerden birisi suizandır. Biz kardeşimiz hakkında Allah'ın bizlere, Cenab-ı Allah'ın bu ayeti kerimede öğrettiği, ifade buyurduğu, emrettiği gibi ey iman edenler, zandan sakının. İnne ba'da'z-zanni ithmun. Çünkü zannın çoğu büyük günahtır buyuruyor. Bir kimse hakkında güzel zanda bulunmak, hoş efendim onu anmak, onu zikretmek, onunla ilgili güzel düşünmek ve onu başkalarıyla paylaşmak onun itibarını, izzetini, şerefini artırır. Onu yüceltir. O da bunu duyduğu zaman ne yapar? Bize karşı bir muhabbet besler, sevgi besler. Ama birimiz onun hakkında kötü zanda bulunduğumuz zaman, ya onu bırakın, onda iş yoktur, o şöyledir, o böyledir, o şunu şunu yapıyor diye, yapabilir diye tahmini hal ve hareketlerle, bilgisiz, belgesiz, herhangi elimizde bir belge, bilgi olmadığı halde onu töhmet altına sokmak dinen haramdır ve büyük günahtır buyuruyor Cenab-ı Allah. وَلَا تَجَسَّسُوا. Müslüman kardeşlerinizin ayıplarını, kusurlarını araştırmayın. Tecessüslük yapmayın.
Yani birbirinizin noksanlıklarını, eksiklerini ortaya çıkarıp onları diğer insanlar nazarında ayıplarını, kusurlarını deşifre edip itibarlarını zedeleyici hal ve hareketler, reaksiyonlar, hamleler içine girmeyin buyuruyor Cenab-ı Allah. Bunu yaptığımız zaman ne olur? O Müslüman kardeşimiz bize kırılır, incinir ve husumet besler. Ama bunu yapan değil de men setera müslimen seterahullahu yevmel kıyameh. Allah Celle Celaluhu bizlere kim bir Müslüman kardeşinin ayıbını, kusurunu örterse kıyamet günü de Allah onun ayıbını örtecektir buyuran rehberimizin, önderimizin bu düsturunu kendimize hayat felsefesi edinip böyle bakarsak o zaman hem bu dünyada hem de ahirette kazanan olacağız. Kardeşliğimiz de zirve noktaya, en üst noktaya ulaşacak inşallah. Kıymetli kardeşlerim, bizler ve la tecessesi, kusur araştırmak, ve la yağtab ba'dukum ba'da, birbirimizin hoşlanmayacağı şekilde gıybetini söylem, eylem içinde bulunmamak bizlerin en önemli kardeşlik görevidir. Kardeşliğimizi güçlendiren olgulardır, ifadelerdir. Cenab-ı Allah öyle buyuruyor. Hoşlanmayacağınız şekilde birbirinizin aleyhinde konuşmayın. Bu kadar açık. Gıybet etmeyin. Nedir gıybet? Birbirimizin hoşlanmayacağı şekilde aleyhimizde konuşulması. Eyyuhibbu ahadukum ey ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumu. Kim bir kardeşinin aleyhinde, gıyabında hoşlanmayacağı şekilde konuşursa, onun gıybetini yaparsa o ölmüş kardeşinin etini yemiş demektir buyuruyor Cenab-ı Allah. Fekerihtümü, tiksindiniz, ikrah ettiniz değil mi diyor. İnnallâhe tevvâbur rahim. O halde çokça tövbe edin. Yaptığınız hatalardan dolayı Allah'tan af dileyin. Allah tövbeleri çokça kabul edendir. Yaptığımız bu gıybetten dolayı da ayrıca eğer gıybetini yaptığımız, zannında bulunduğumuz Müslüman, suizanda bulunduğumuz Müslüman kardeşlerimiz, ayıbını kusurunu araştırıp deşifre ettiğimiz Müslüman kardeşlerimiz varsa, hesabı ahirete bırakmadan önce bu dünyada hesaplaşalım, helallaşalım, onlardan af dileyelim, onlardan özür dileyelim, onları bir şekilde hakkını helal ettirelim kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Allah bizlere dilerse kendi hak ve hukuklarını helal edecektir, bağışlayacaktır. Cenab-ı Allah Kim La ilahe illallah derse inşallah onu cennetle müjdeliyor. Ancak bunun karşılığında bizlerden kendi hak ve hukukunu helal ediyor fakat kul hakkını ahirete bırakıyor. O kul hakkını ahirete bıraktığımız zaman o ancak bu dünyada helallaşmazsak o kuldan helallaşıp ahiret günü hesaplaşıp ahirete gireceğiz. Yine Müslüman kardeşlerimize alay etmeyelim. Suizanda bulunmayalım. Lakaplar takmayalım. Kıymetli kardeşlerim, Müslüman kardeşlerimize kötü lakap takıp onları kötü lakaplarla anıp düşmanlığımızı, kindarlığımızı onlara yerleştirip artırmayalım. Birbirimizi hor hakir görmeyelim. Gurur, kibir, enaniyetle birbirimize bakmayalım. Hardal tanesi kadar kalbinde kirir, bir enaniyet, gurur olan cennete tövbe etmedikçe giremez hadisini iyice anlayalım, belleyelim. Bunları yaptığımız zaman inşallah kardeşliğimiz güçlenecek, birliğimiz, beraberliğimiz artacak, birbirimize olan sevgi bağımız en son noktada Allahu Teala Hazretlerinin innemel müminune ihvetün ayeti kerimesinin sırrına mazhar olacak. Ve birbirimizle itişip kakışıp gücümüz azalmayacak. Didinip zayıflamayacağız. Birlikten, kardeşlikten, bir araya gelmekten kuvvet doğar. Kuvvetli olduğumuz zaman, birlik, beraberlik içinde olduğumuz zaman hiçbir güç bizi yıkamaz. Tefrika girmeden bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu asla hiçbir top sindiremez buyuruyor merhum meşhur şairimiz Mehmet Akif'imiz. Onu da bu vesileyle anmış olalım. Değerli kardeşlerim, o halde vaktimiz doldu. Sözlerimi toparlamak istiyorum. Bizler hali hayatımızda Resulullah'ın asr-ı saadet dönemini, onun hayatını, Cenab-ı Allah'ın emirlerini kendimize düstur edinelim. Bütün inananların kardeş olduğunu bilelim. Ey Allah'ın kulları, kardeşsiniz. O halde birbirinize buğz etmeyin, birbirinize sitem etmeyin, birbirinize casusluk, yani kirli efendim zayıf noktalarınızı, hassas noktalarınızı, kusurlarınızı ortaya çıkarmayın. Birbirinize arka dönmeyin. Birbirinizden nefret etmeyin. Birbirinizi sevin, sayın, birbirinizle güzel geçinin, güzel davranın. Birbirinizle hali hayatınız boyunca daima paylaşan, kaynaşan, birleşen olun emir düsturlarını kendimize rehber edinelim. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Cenab-ı Allah bizleri İlelebet payidar olan bu ülkemizi, milletimizi devam ettirsin. Kardeşlik hukukumuzu devam ettirenlerden eylesin inşallah. Ramazanımız mübarek olsun. Ömrümüz Ramazan olsun. Ahiretimiz bayram olsun. Değerli izleyiciler, değerli kardeşlerimiz, Allah'a emanet olun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.